Perfect, perfect, perfect.
Arkadaşlar ben burada bisküvi yiyordum. Ve şimdi videoyu geçmeden önce kapı çaldı. Ben de hemen kayda geçtim arkadaşlar. Ne oluyor anlamıyorum. Şimdi kapıyı açacağız sizlerle beraber. Korkuyorum abi ya. Arkadaşlar ben şimdi kamerayı şuraya koyacağım. Siz de beni göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi geldim. Kapıyı açacağım şimdi. Korkuyorum abi, benim evime sabahleyin kim gelecek oğlum? Yatıyordum ne güzel yerimde bisküvi yiyordum. Kapı çaldı. Arkadaşlar e, ben kapıyı açmadan önce bir güvenlik kamerama bakmak istiyorum. Televizyonu bir açalım arkadaşlar. E, güvenlik kamerama bakalım dışarıda birileri var mı diye. Dur açılsın arkadaşlar, şu an açılıyor televizyon. Arkadaşlar şu an televizyondaki güvenlik kameramı açıyorum. Biraz atlayalım. Evet arkadaşlar, burada güvenlik kameranın gü-, güvenlik kameranındaki kamerayı görüyorsunuz. Şurada bir tavuk var. Şurada da biri var. O kim? Ama şuradan iki kişi geliyor bak, kırmızılı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bizim burada Türk bayrağı var. Normalde buradaydı, şuraya aldık biz onu. Bu arada hiç görmüyorsunuz kesin de. Neyse arkadaşlar, güvenlik kameramda ben bir şey fark etmedim. Şimdi kapıya bakalım o zaman. Arkadaşlar kapıya bakacağım şimdi. Cidden korkuyorum ya. Oğlum benim saçım da bu şekilde güzel oldu ya bence. Bu arada arkadaşlar e, videonun başında şunu söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirim açarsanız sevinirim. Beni Instagram ve Kick hesabımdan takip ederseniz çok ama çok sevinirim. Bu arada yorumlara e, şimdi değil de kim gelmiş evimize bir bakalım. Onu da söyleyeceğim. Yorumlara kim geldiyse onu kalp atın diyeceğim. Açıyorum arkadaşlar kapıyı. Açayım mı? Açıyorum. Açıyorum. Lan Elmo! Satayım. Elmo evime gelmiş. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir iki ay önce biz Elmo'nun e, videosunu izlemiştik, filmini izlemiştik. Evimize Elmo gelmişti. Şimdi durduk yere evime niye Elmo geldi benim oğlum? Arkadaşlar Elmo evime gelmiş. Gelmiş. Aga korkuyorum lan. Bir tutak oğlum, bu gelmezse lan.
Aga. Oğlum Elmo bizim işimizi bitirmesin ya. Biliyorsunuz arkadaşlar Elmo lanetli bir oyuncak bebek. Cidden çok lanetli, çok korkutucu bir bebek. Ona bakayım. Arkadaşlar biri geliyor. Orada birini gördüm. Kırmızı. Kırmızı değil maviye de benziyordu biraz. Aga korkuyorum. Oğlum Elmo evimize gelmiş. Elmo benden ne istiyor? Benden ne istiyor? Ben ona ne yaptım abim? Sadece bir iki ay önce filmini izledim, evime geldi gitti. Şimdi niye durduk yere geldi evime? Bir daha açayım mı? Açayım mı arkadaşlar? Açayım. Açıyorum. Aga korkudan konuşmayı unuttum ya. Açtım. Açtım. Açtım arkadaşlar. Arkadaşlar e, gitarla döveceğim onu. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gitarla Elmo'nun kafasına kıracağız. Lan! Defol git! Git lan! Ne gitti lan bu? Arkadaşlar kapıyı kapadı. Elmo aldı orada. Tamam mı? Şu bakalım. Elmo aldı arkadaşlar. Onu tam vuracakken ışınlandı, yok oldu. Tövbeler olsun ya Rabbi. Aga aga. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay. Ben Elmo'ya başa çıkarım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay.